Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bu videoda QR kod nesnesini projelerimizde nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Clomosy QR kod oluşturucu TRObject programlama dilinde QR kodlar yapmaya yarayan bir araç veya bileşen setidir. QR kodlar bilgileri hızlıca okuyabilen siyah-beyaz kare matrisleridir. Bu araç Clomosy kullanıcılarına uygulamalarına QR kodu eklemelerini sağlar. Bu da genellikle metin, bağlantı veya iletişim bilgilerini içerir. QR kodlar reklamcılık, envanter yönetimi, mobil ödeme sistemleri, personel devam kontrol sistemleri ve web bağlantıları gibi birçok alanda kullanılabilir. Bu örneğimizde layout üzerine içinde butona tıklandığı andaki tarih ve saati tutan bir QR kod yerleştireceğiz. Projemizde kullanmak üzere form, layout ve buton nesnelerini tanımladık ve oluşturduk. QRGen adında bir TclQrCodeGenerator nesnesini tanımlıyoruz. Daha sonra ana kod bloğuna gelerek addNewQrGenerator metodunu kullanarak QRGen nesnesini oluşturuyoruz. İkinci parametrede nesnenin adını yazıyoruz. İlk parametre ile layout üzerine ekliyoruz. Üçüncü parametre ilk oluşacak olan QR içeriğidir. Dilerseniz boş bırakarak sonradan doldurabilirsiniz. Bu örnek için first QR yazıyorum. Bunu daha sonra değiştireceğiz. Height ve width değerlerini 200 vererek boyutunu ayarlayalım. Son olarak align metoduna al center vererek layout'u ortalayalım. Şimdi butona basıldığında o anki tarih ve saati gösteren bir QR kod üretelim. Bunun için butona tıklandığında gidilecek olan QR button clicked prosedürüne gidiyoruz ve QRGen nesnesini text özelliğine format date time metodunu kullanarak gün, ay, yıl, saat, dakika ve saniye formatında şu anki tarih ve saat değerlerini alıyoruz. Daha sonra bu değerleri görmek için qrgen.text nesnesini buton nesnesinin caption özelliğine atalım. Projemizi kaydedip çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi QR oluştu. Dilerseniz mobil cihazlarınızdan bu QR kodunu okutabilirsiniz. İçerisinde First QR yazacaktır. Daha sonra butona basarak o anki tarih ve saati barındıran bir QR oluşturmuş olduk. Sizler de projelerinizde kullanmak için bu şekilde QR kod üretebilirsiniz. Burada videomuzun sonuna geldik. Sorularınızı bu videoya yorum olarak yazabilir ya da bizlere açıklama kısmında bulunan telefon numarası veya mail adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.